Oyun iyiyse eğer bana iyi olanı zaten veriyor. Bu oyunun bana iyi verdiği bir şey yok şu ana kadar. Yani iyi verdiği hiçbir şey yok daha bana. Ya şu ana kadar benim bu oyunda daha önce görmediğim, daha önce yapılmamış, gerçekten daha farklı oyun, ya piyasadaki şu anki oyunlardan daha iyi yaptığı hiçbir şey yok şu anda. Ciddiyim. Şu anda bu oyunun daha önceki Assassin's Creed'ler dahil ya da Assassin's Creed Odyssey falan filan dahil daha iyi yaptığı hiçbir şey görmüyorum ben. Hadi be, yanlışlıkla canı kullandım. Neyse. Sola basacağıma sağa bastım. Sol D P'de basacağıma sağ D P'de bastım da. Ya cidden şeyini anlam, anlam veremiyorum yani ben. Ee, iki yıllık aradan sonra hani bu oyunun tam olarak hani vurucu noktası neresi olmalıydı? Assassin's Creed Odyssey'in vurucu noktasını anlayabiliyordum. Origins'in bile vurucu noktasını anlayabiliyordum. Origins'in bile, hani Origins'i beğenmememe rağmen vurucu noktasını anlayabiliyordum. Bu oyunun vurucu noktasının neresi olduğunu anlamış değilim hala. Hani hangi açıdan bu oyunun iyi olması gerekiyordu onu anlamadım.